Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sibop ayarı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim ama bu arada tıraş oldum, iyice parladı, bir tuhaf geldi bana. Ondan öncesinde şunu söyleyeyim size. Bizim işi gerçekten hani bazı araç sahiplerini de eleştirmek lazım. Ya ustam işte bir motor topluyorsunuz, şu kadar para alıyorsunuz, bu kadar para alıyorsunuz vesaire dönüyor. Bence çok haksız bir yorum. Tabii ki de yani çok afaki fiyatlar isteyen ustalarımız var. Yani şimdi motoruna göre tabii ki de fiyatı değişiyor ama şimdi sizlere bir tane Tofaş motorundan bahsedeceğim. Düz motor 1.6 Tofaş motoru. Yani onu göstereceğim. Onu da sibop ayarını size göstereceğim. Aslında en basit motorlardan bir tanesi. Ustalar için toplanması en basit motorlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Göstereceğim sibop ayarını ama bundan daha öncesinde şunu söyleyeyim size. Geçen gün benim ufaklık 13 yaşında bir çocuk oğlum var. Dükkana geldi. Motoru gördü dağılmış şekilde, ya dedi baba dedi, yani çünkü motoru dağıttığınız zaman en ufak cıvatasına kadar komple dağıtıyorsunuz. En ufak cıvatasına kadar komple dağıtıyorsunuz, güzelce temizliyorsunuz vesaire. Ya dedi baba hani bunu komple geri nasıl toplayacağız falan diye sordu. Yani ben de kendisine dedim bu gördüğün en basit motor. Yani bunu toplamayana zaten usta demiyorlar. Ya nasıl olacak falan. Baba dedi yani gerçekten sizin işiniz de hiç kolay değilmiş. Yani bunu tek tek üzerinde dizeceğim, toplayacağım vesaire. Ama dedim bir de sen gel araç sahiplerine sor. Yani eskiden mesela şey olurdu. Yani okumayan çocukları, kafası çalışmayan çocukları verirlerdi sanayiye. Aslında bence onun değişmesi lazım. Çünkü hem sanayide eleman açığı var, hem de araçlar zorlaştığı için. Çünkü elektronik, her şey elektroniğe döndüğü için daha çok zeki insanlara ihtiyaçlarımız var. Mesela şöyle bakıyorum, ilk mesleğe başladığım zamanlardan falan bayağı bir arkadaşım, bunu tamirci arkadaşlarım da hepsi de onaylayacaktır kesinlikle. Bayağı bir arkadaşım bir müddet sonra mesleği bırakmak zorunda kaldı. Çünkü tabii ki bu da bir de kapasite meselesi. Artı teknolojiye yetişemediler. Kendilerini geliştiremediler. O yüzden hani araç sahipleri de ustalara da biraz haksızlık etmesinler diyorum. İşte şu kadar para aldı vesaire dememeleri için. Tabii ki çok yüksek fiyat isteyenler de var. Yani motor yaptırırken tabii ki bir iki yere sorun ama yani çok cüzi bir afaki bir fark olmadığı sürece yani bildiğiniz ustaya yaptırın. Yani gerçekten bildiğiniz ustaya yaptırın. Çünkü bazı motorlar var, içindeki bazı parçaları değişmiyor. Bazıları idare eder diyor. Yani bugün değişmezseniz 1-2 yıl sonra veyahut da daha kısa bir süre sonra o parçalarda artık su koyuvermeye başlayacak diyelim. Şimdi aracımızın motorunu size bir göstereyim. Kamerayı bir çevirelim. Gördüğünüz gibi bu düz motor Tofaş motoru. Düz tip, yani Tempra motor dediğimiz tip değil. Ortadan eksantrik. Eksantri burada. İtecekleri var. Sibop iteceklerinden eksantrik sibop itecekleri sayesinde siboplar açıp kapatıyor. Şimdi sibop ayarı nasıl olur ona geçeceğiz ama Yani gördüğünüz gibi motorda gerçekten de hiçbir şey yok. Egzoz manifoldu, emme manifoldu, şarj dinamosu, sibop, baskı balatası her araçta olduğu gibi. Yani ekstradan işte bazı yeni motorlarda turbosu, interkolu, EGR'si bir dünya şey var. Onları yok. Çok basit bir motor. Yani insan toplamaya kalksa 1-2 saatte, 3 saatte toplar. Ama yeni motorlara tabii ki de bir günden fazla uğraşıyorsunuz. Toplamaya sadece. Bunun bir de temizliği var. Bir dünya işi var. Temizliğine de bir gün uğraşıyorsunuz. Şimdi sibop ayarına gelelim. Bu 4 silindir olduğu için 1-3-4-4-2 sistemiyle çalışıyor. Çalışma sistemi 1-3-4-2. Şimdi ilk başta birinci silindiri yapacaksınız. 1 dediğimiz 1-3-4-2. Birinci silindiri yaptığınız zaman dördüncü silindirin emme sibobu basılı olması lazım. Yani dördüncü silindirin emme sibobu basılı olması lazım ki birinci silindir boşa çıksın. Biri yaptık. Biri yaptıktan sonra 3, 1, 3 diyoruz ya. Üçüncü silindiri yapmanız lazım. Üçüncü silindir içinde ikinci sibobun emme sibobu basılı olması lazım. Şimdi biz zaten üçüncü yapıyoruz farkındaysanız. Bakın ikincinin sibobu basılı, emme sibobu basılı ve gördüğünüz gibi şu anda biz bunu ayarladık. Dördüncü içinde 1, 3, 4, 2 dördüncü sibobu ayarlamak için ise ne yapıyoruz? Tam karşısı 1. Birinci silindirin emme sibobu basılı olması lazım. Dördüncü silindiri yapmanız için. İkinci silindire geliyor 1, 3, 4, 2. İkinci silindirin sibop ayarını yapmak için de üçüncü silindirin emme sibobu basılı olması lazım. Peki ustacığım, tabii tamirciler bilir de araç sahipleri de merak ediyor. Sibop ayarı nasıl yapılır vesaire de. Emme sibobu olduğunu nasıl anlayacağız? Tabii ki ustalar biliyor ama müşteri açısından daha basit olması için şu emme manifoldunun borularını düşünün. Hava alma borularını düşünün. Onun karşısındaki emme sibobudur. Yani gördüğünüz gibi bu birinci silindirin emme sibobu. Bu ikinci silindirin emme sibobu. Tam emme manifoldunun giriş yeri burada. Bu üçüncü silindirin emme sibobu. Bu da dördüncü silindirin emme sibobu. Şimdi peki bunların sibop ayarı kaç olması lazım? Kamerayı çevir. Bunların sibop ayarı kaç olması lazım derken her araca göre değişiyor sibop ayarı. Yani bazı araçlarda var 15 yaparsınız. 15 yaparsınız derken neyle yapacağız onu da gösterelim. Bu gördüğümüz flar çakısı. Gördüğünüz gibi bunu hani ben biraz bol yapayım dedim. 20 şu rakamını da görüyorsunuz.
20 yazıyor zaten. Araç bir müddet çalıştıktan sonra yeniden ben bunu ayarlayacağım. Bu filar çakısı, bazıları da sentil diyor. Biz filar çakısı diyoruz. Bu her şeyin üzerinde numaralar var. Aracına göre değişiyor. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi hepsinde değişiyor. Mesela bu 50 demiş. <laughs> 50 çok yüksek olur. Aracına göre bunların ayar olayı da değişiyor. Bazı araçlarda sibop itecekleri var. Onlara sibop ayarı olayı yok. Onlar kendileri yağ basıncıyla doluyor. Bazılarında ise sibop şimleri var. O şimlerde de aynı şekilde şu sibopların tepesine geçen şimler var. O şimler de aynı şekilde ayarları var. Onlar mesela düşük kalırsa bir yüksek sibop şimini takıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Kamerayı çevirelim. Peki ustacığım, aracımızın sibop ayarının bozuk olduğunu nereden anlarız? Aracınızı özellikle sabahları ilk çalıştırdığınız zaman üst kısımdan, sibop kısmından bir şıkırdama sesi gelir. O şıkırdama sesi geldiği zaman bilin ki aracın sibop ayarı bozuktur ya da üst sibop iteceklerinde, sibop tuşlarında herhangi bir sıkıntı vardır. Eğer aracınızda öyle bir sıkıntı, öyle bir sorun var ise en yakın tamirciye ya da gerçekten bilindik bir ustaya gidin. Şimdi yeni nesil araçlar genelde hepsi yağlı itecek olduğu için, sibop ayarı olmadığı için onlar yağlı itecek, otomatik yağ basıncıyla doluyor. Yeni nesil ustalarımız da tabii yeni nesil araçlar gibi yeni nesil ustalarımız da bu eski tip motorların sibop ayarının nasıl yapıldığını bilmiyor. İşte bazı tamirci arkadaşlar arıyorlar, ya ustam hani sen eskilerdensin, böyle böyle bir motor söktüm, bunun sibop ayarını nasıl yapacağım diye. Öyle diyen ustalarımız da var. Aracınız da gerçekten hani böyle sibop ayarlı tipse, ayarlanan tipse, ses de var ise gidip en yakın ustaya, bilindik bir ustaya araçlarınızı siboplarda bir ayar yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar söylüyorum, ustalarımızı küçümsemeyin, şey olarak hani çok para alıyorlar çok vesaire demeyin. Gerçekten bizim işimiz zor iş. Bunu da geçen gün benim çocuk bunu test etti, onaylandı. Baba dedi çok zor bir işmiş dedi. Artık zor ama yapacak bir şey yok. Biz alıştık. Maalesef ki böyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum efendim.